Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an nasılsın bilmiyorum ama umarım iyisindir ve günün güzel geçiyordur. Sıkılıyorsan da bu video sana umarım ilaç gibi gelir. Bugün sizinle birlikte bavul hazırlayacağız. Kuaföre gideceğiz. Çünkü ben tatile çıkıyorum. Hem iş hem tatil gibi bir şey olacak. Yere tek başıma gitmeyeceğim. Sen de benimle geliyorsun. Çünkü bugün Girls Day yapalım istiyorum. <laughs> İki kişi gideriz, üç kişi gideriz, bana fark etmez. Bugün pediküre gideceğim. Bildiğiniz üzere geçen gün çok kötü bir kuaför olayı yaşadım ve pedikür yaptırmadım. Madem tatile gideceğim, tatil deyince benim ayağıma çıplak ayaklar geliyor. O yüzden ayaklarımın güzel olmasını istiyorum. İşte vermem gereken kargolar var, iadelerim var. Onlara gideceğim. Sonra kendime iç çamaşırı bakacağım. Sen de benimle ol istiyorum. Sonra da eve gelip pıttık pıttık bavulumuzu toplayacağız. Sen de bana arkadaşlık et. Hatta de ki Melis şunu unuttun, bunu unuttun de birbirimize gaz verelim. Teletabi yoluyla, <laughs> telepati yoluyla birbirimizle haberleşelim istiyorum. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Önce kombinimi göstereyim size. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Durun şuraya bir döneyim. Herkes saçıma takmış durumda. İşte saç rengin çok kötü olmuş falan filan. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Saçımın açılması için bir şeyler deniyorum. Bunun sebebi de bildiğiniz üzere ben kuaföre gittiğimde adam bana saçının önce akması lazım dedi. Ve ben yarın gittiğim yerde saçımı sürpriz. <laughs> Saçımı boyatıp bir şeyler yaptıracağım. Umarım güzel olur. İlk defa deneyeceğim, bir şey yapacağım. Siz de benimle bu heyecanı paylaşırsınız umarım. Şöyle diplerim açıldı ama hiç sorun değil. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi kombinime geçelim. Böyle bir bluz giydim. Bunu Neşe'den butikten aldım. 54 bedene kadar var. Bakabilirsiniz. Şortum bildiğiniz üzere H&M. Ayağımdaki sandaletler. Nişantaşı bilmem bir şey. Onu da bırakırım. Sponsorlu değil. Tişörtten gerçekten alın kızlar. Bu da sponsorlu değil. Arkası böyle dantelli ve hop göremediniz dekolteli. Bence sizin de hoşunuza gider umarım. Odam birazcık dağınık, tozlu, kusura bakmayın ama böyle temizlik yapamadım. Dün <laughs> yapıyordum, sonra yarım kaldı. İşte bavul için falan birkaç tane kıyafet çıkarmam gerekti taşınma paketlerinden. O yüzden kusura bakmayın. Haydi gidelim. İniyoruz. Tık pıt tık.
Şuna bir karpuz alsak günah mı? Şimdi ben geliyorum. Soyunayım, görüşürüz. İyiyiz. Gençliğim soldu ama iyiyim. Gidelim. Bakın şimdi geçen gün gittiğimde leğen vardı. Bu yüzden değiştirmemelisiniz kuaförü. Şimdi karbonat döküyoruz. Bu arada sandaletleri çok övdüm ama iyi değilmiş. Ayağımı yara yaptı altını. Bu da ne kadar güvenilir olduğumu gösterir arkadaşlar. Ayağınız tombikse altını yara yapıyor. Şu an ayağımın altı su topladı ve 10 dakika falan yürüdü.
Güzel olduğumu hissetmediğim için.
Terapi. Korkma, çıkmıyor.
Tamam canım.
Geriye bakın. Az önce tanındım, mutluyum. <laughs> Kuaförde.
Biz hep gördüğümüz için artık
Ben çocukluğumdan beri buraya geldiğim için.
çok aynen aynen.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Canlı mı olur?
Saçların çok güzel.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Gerçekten saçların çok güzel.
Yarın boyatacağım. Gel seni de götüreyim.
Nerede boyatıyorsun?
Yarın Fethiye'ye gideceğim.
Fethiye'de mi boyatıyorsun?
Orada.
Senden ayrılmak istemiyorum bundan sonra.
Taliplerini bekliyordum.
Aynen. Bekliyordu.
Sonra deme eski kocam kızdı, sil, silmem.
Demem ki. Demem.
<laughs> Selam söyleyeyim mi kızına buradan?
Evet Zeynep Sare.
Zeynep Sare selam. Merhaba. <laughs>
Anneciğim seni çok seviyoruz. Çok çok seviyoruz. Ablaya tanıştıracağım seni.
Gel Sare.
Kuaföre gidip YouTuber'la tanışmak da varmış. Ne kadar şanslı bir kadınım ben.
Ya, estağfurullah.
Evet ama herkes senden bahsediyordu gerçekten. Benim arkadaşlarım da var. Onlar da kilolular, diyetisyene falan gidiyorlar. Onlar da bahsettiler. Gerçekten Lütfiye ile Sevil.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten diyorum. Şimdi fotoğraflarını göstereceğim sana.
Onlara
Oha.
Hatta şimdi onu görüntülü arayacağım, seninle konuşturacağım.
Çok mutlu oldum.
Evet gerçekten.
Ya.
Tanınıyorsun bebeğim.
Vallahi sevindim.
Aynen tanınıyorsun yani.
Ben çok Ortaca'dan insan olduğunu bilmiyordum.
benim yok kız, benim kızlar bile bakıyor
Yok yok var var.
Hadi seninkiler tamam da ne bileyim.
sana hayran. Yani
Var.
<laughs> Sevindim.
özellikle şey yedikleri <laughs> takip et. Anne ne yiyor, ne güzel yiyor.
Ya onu çekmiyorum işte. Bir aydır diyetisyene gidiyor. O beni birazcık üzdü.
Hmm.
<laughs> Ya o videolarım çok izleniyor ama diyetisyene gidince kaldı.
Hmm. Doğrudur.
Olsun, arada ye, boş ver.
Ye ye. Bir şey olmaz.
Tamam yani.
Şimdi tatile gidince inşallah.
Birden kesme.
Aynen.
<laughs> Hasta olursun dermiş.
Aynen.
Şimdi kapatıyorum. <laughs> Devam edelim biz. Görüşürüz.
Anladın mı? Bunu beğeneceksin ya. Paket yapayım bak beğeneceksin.
Şimdi ojelerimi değiştireceğim.
Şimdi altta hiç olmadığı için bunu alırsak model diye bir şey olmaz. Saçma sapan bir şey çıkar.
Annem çiçek almaya gitti. Bakkala koştur koştur. Buldun mu? Güle güle kullan. Adı ne?
Ortanca.
Zülfikar olsun.
Hem Emine morum var, hem börek de yoğurdu biliyor musun?
Şimdi enflasyon rakamları geldi, açıklandı bugün Mayıs ayına dair 0,89.
Reşat Ateş.
Hadi gel dikelim Nuroş. Saksı sponsoru arıyoruz Nuroş'a. <laughs> Çiçeklerini dikebileceği. Saksı ya da bitki sponsoru. Çok seviyor kadın ya. Ben biraz önce geldim. Üzerimi değiştirdim. Şimdi yemek yiyip birazdan da bavul hazırlarız. Bence güzel olacak. Şimdi bakın. Bu orijinali, bunlar yavruları. Sonra ben bunlardan kırdım biraz, tamam mı? Sonra bunlar analarını sollayıp geçti. Şimdi bu benim anam. Ben de onu sollayıp geçtim. Şişko.
Öyle. Demek ki oluyor biliyor böyle şeyler. Nuroşum. Bakın en sevdiğim bitki. Tavşanlarım yemiş, yeni yeni çıkıyor. Öyle. Bakın ellerime French yaptım. Kendim yaptım. Çünkü kuaförde ojelerim çıktı ama ayaklarım tatlı oldu. Selam dostlarım, ben geldim. Yine karşınızda bir bavul turuyla. Evet, bavulumu aldım geldim. Senenin hayırlısıyla ilk yolculuğuna çıkıyorum. Aşırı heyecanlıyım. Aşırı. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Umarım sizin de sevdiklerinizle geçireceğiniz güzel yolculuklarınız olur. Bavulum patlamış. Kıyafetlerime kötü koku sinmesin diye şöyle bir parfüm sıkıyorum. Bunu yapın. Çünkü bir sene kapalı kaldığı için kıyafetlere kötü koku bulaşabilir. Şimdi öncelikle bir tane pareo koyuyorum. Denize falan girersek inşallah hava güzel olursa bence kullanırım. Bunu şöyle koydum. Sonra bir mayo alıyorum. Bunu da koydum. Bir mayo daha alıyorum. Bunu da koydum. Sonra bavulu alt üst ettiğim, bütün her şeyi devirip yıktığım mayomu alıyorum. Bunu da koydum. Sonra böyle bir esnek pareo var. Onu da alıyorum. Bunu da koydum. Bir gecelik alıyorum. Bunu Defacto'dan almıştım. Bunu da koyalım. Sonra gene alt üst ettiğim mayonun ikincisini buldum. Onu da koyuyorum. Bu mayoyu almayacağım. Sonra bir takım aldım. Böyle bunu gece yatmak için giyerim büyük ihtimal. Bunu koyuyorum. Onun da şöyle yeşil bir kropu var. Bu da Asos. Bunu da koyalım. Koyduk. Bir tane peştemalim var. Bunu da alalım. Severiz. Bunu da koyduk. Şimdi bir tane askılı. Bunu koyduk. <clears throat> Bir tane böyle siyah şort. Bunu da böyle bir yere falan gidersem krap üstü giyebilirim. Şöyle iç çamaşırlarımın bir kısmını oluşturan bir poşet.
Bunu da koyalım. Sonra yeşil kropumu alıyorum. Bunu Trendyol Mila'dan almıştım. L beden. Bunu koyalım. Gene Trendyol Mila'dan aldığım bir bikini üstü. Bu bir tık küçük ama belki giyerim, bilmiyorum. Alalım. Aldık. Onun bir de altı var. Onu da H&M'den aldım. Onu da getiriyorum. Bu bikini altı H&M ama aşırı güzel. Bu arada denemedim bunu ama bunu da bir şeyle giyeriz. Bunu da koyduk. Sonra gene H&M'den böyle bir elbise aldım. Bunu da koyuyorum. Bu da gene etiketli. Sırf tatil için aldım. Bunu da böyle koyduk. Şimdi iç çamaşırlarımdan koyacağım. Demiştim size şey aldım diye bir siteden. İsterseniz bırakırım aşağı. Bu arada bavula koyduklarımın hepsi en büyük bedenleriyle birlikte linkleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu eteği de alacağım. Bunu gene Neşe'den butikten almıştım. Bunu da bir şeyler giyebilirim belki. Koyduk. Şimdi iç çamaşırlarımı katlayıp bir poşete koyacağım. Bir dakika. Bu nedir? Aa, siyah bir askılı üst. Bunu da koyalım. Bu arada makinede olan bir o beli kuşaklı şortum var. 3 tane tişört var. Onları da koyacağım. Onları unutmamam lazım. Çünkü bugün işte kuaföre giderken onları giymiştim. Hemen bir vıcı vıcı yaptırdım makinede. Hızlı 30'a attım. İç çamaşırlarımı nereye koysam? Bir dakika. Arkadaşlar benim iç çamaşırlarımı böyle poşetlere koyuyorum. Çok rahat oluyor açıkçası bulması. Şöyle koydum. Gene burada bir iç çamaşırı. Çekmeceden de alalım. Ah, çekmecem çıktı. Çıkan çekmecemizi koyuyoruz. Şöyle bunu alalım. Bir tane anneanne donu alalım. Ne olur ne olmaz. Fıstık yeşili braletim var. Bunu da alalım. Küçük olduğuna bakmayın. Esniyor. Bunu da koyduk.
Bu elbisemi de alıyorum çiçekli. Bunu da koyduk. İşte bu H&M'den aldığım siyah elbise. Kokuyor mu? Kokmuyor. Bunu da koyalım. Koyduk. Şu benim eteği de koyalım. Plajda falan giyerim belki. Hı. Bu eteği koyalım. Bunu da koyduk. Bu bluzu giyebilirim, giymeyebilirim. Ama bunu da alacağım. Koyduk. Şu petlerimizi de şöyle sokuşturalım. Şuraya. Bunun içinde diş fırçam ve diş macunum var. Bunu da koyuyorum. Bunu en son koyacağım. Tamam. Şimdi hopla. Bunları da alıyorum. Bunlara bir şey koysam mı ya? Bunları ben bir paket getirip geliyorum hemen. Bunları da koyalım. Şunu da koyalım. Bir dakika. Şunu da koyalım. Ve bir de burun bandı koyalım. Bunun şeyi yok mu? Etiketi. Yapıştıracak bir şeyi. Bu beni üzdü. Şimdi birazcık kırıldım. O yüzden bir tane pet bandı koyalım. Koyduk. Bu paketimizi de alıyoruz. Nereye koyabiliriz? Şöyle şu tarafa koyabiliriz bence.
Bunu da buraya koyduk. Tamam. Bu çantayı koyacağım ama bunu en son koyacağım. Size biliyorsunuz şey tarifi verip kendim güneş yağı aldım. Bir de şöyle bir Hawaii'nin tropik bir şeysini aldım. Bunu koyalım. Ha durun, bir tane eşortman koyayım kendime kız. Hava soğuk olursa giyerim. Bunu da koyduk. Ya bunu çok seviyorum. Gerçekten bunu çok seviyorum. Bunu da koydum. Çöpler de çıkabiliyor. Şimdi bu bana lazım. Hayır, bu bana lazım değil. Bunu da şuraya sokuşturalım. Şimdi bunu giyeceksin. Bunu şuraya koyalım. Buna da böyle şeyler yok. Buna makyaj malzemelerimi koyacağım. Ama bir tane çöp poşeti çıkaracağım. Ya gittiğiniz yerde çöp poşeti gerçekten çok lazım oluyor. Hani bir tane çantanıza atmanızda fayda var. Yani ben öyle görüyorum. Ya gidip orada para vermeye bence gerek yok. Bunu sokuşturduk. Şincik. Bu şortu da alayım diyorum. Bugs Bunny'li. Bunu da koyalım. Çünkü ben çok kıyafet değiştiriyorum. Bunu da koyduk. Şimdi ballarım, böreklerim, kaymaklarım. Bir tane de sütyen ama sütyenlerime sonradan karar vereceğim. Şu çorapları da şöyle atalım. Şimdi şöyle bir makyaj çantam var. Bunun içine ben sağlık ürünlerini koyacağım. Bir tane bunu Trendyol'dan almıştım. Sinek kovucu mendil. Bundan koyduk. Bir tane rolon koyalım. Ayrıyeten bir tane de odaya şey süreceğim. İki tane yüz maskesi alalım. Bunu da kaldıralım. Şöyle bu seyyar sabunlardan aldım iki tane. Bunlar böyle şey kıyafet alınca falan yanında verilen eşantiyon kremlerden. Şöyle saç kremleri aldım. Bu da gene saç boyasının içinde çıkan kremlerden. Bir tane nemlendirici aldım. Şimdi <clears throat> bu büyük saç spreyini şu küçük Gratis'in parfüm şişesine dolduracağım. İçinde çok az parfüm kalmış ama bunu dökmeyeceğim. Hatta biraz şuraya sıkabilirim. Birazcık şeyi düşsün, azalsın bavulumuzun içine. Ben gerçekten hoş kokan şeyleri seviyorum.
Tamam. Şimdi bundan birazcık koyacağız. Çünkü yarın sizi başka bir vlog da bekliyor. Umarım çekip yükleyebilirim. Şöyle bu sütten birazcık hepsini fullledim. Ya bunu götürmektense direkt küçüğü almak bence daha mantıklı. Ya bunların küçüğü de satılıyor ama yani hazırlıklı gitmek bence daha iyi. Bunu da koyduk. Şöyle burun damlam var. Bunu da koyuyoruz. Ayrıca burada bir ilaç poşetim var. Böyle ağrı kesici, işte mide ilacı, işte ritim bozukluğu ilacım falan var. Bir de burada şu buram için pişik kremi. Bunları da koyuyorum şuraya. Şöyle Trendyol'dan 20 TL'ye şey aldım arkadaşlarım. Plaj çantası. Çok minnoş, çok tatlı. Bunu da koyalım. Buna birazcık şey sıkacağım. Hem güzel koksun hem de <clears throat> güzel koksun işte. Bunu da bu hediye paketinin olduğu yere koyalım. Tamam. <gasps> En önemli şeyi unutuyormuşum. Bikini altını. Ay ne ağlardım. Bunu da koyduk. Bir tane de tarak koyalım. Bunu koyalım. Dur saçı alayım üstünden. Ya da dur şu daha temiz sanırım. Bunu da koyalım. Çorap alalım mı? Bunun tekini görmüştüm az önce. Bulamadım. Bunu da alayım. Çorap lazım olur. Bunu da koyduk. Gene böyle <clears throat> güneş kremlerimi koymak için bir çöp poşeti getirdim. Bunları koyalım. Biri havuç yağı, diğeri de böyle şey az şey güneş koruyucu. Makyaj malzemelerimi de işte yarın koyacağım. Onun dışında pek bir şey kalmadı. Bakıyorum. Aa, Serpil Çakmaklı tokalarımdan da stoklayayım. Bir pembesini alayım. Bir dakika. Ama şunu alabilirim. Bir de bunu alayım. Ha mor. Şu elbiseyle güzel olur. Bir tane de mor alalım.
Bir tane bunu koyayım ya. Lazım olur. Bunun dışında bakıyorum lazım olabilecek bir şey var mı diye. Şu an için yok. Yanıma sadece bunu alacağım. Bundan çok memnunum. Bildiğiniz üzere bunun da güneş koruması var. Aşırı memnunum. Böyle bir arkadaşımız. Yani çok memnunum. Siz de gidin indirimdeyken alın. Ben 60 küsur aldım. İşte bunları deneyeceğim. Bunlardan götüreceğim bu Kore ürünleri. Bunları da birlikte deneriz diye düşünüyorum. Şimdi bebekler. Şöyle bir kutu aldım. Bunun içine de takılarımı koyacağım. Bana böyle minnoş şeyler gelmişti. Bunlardan koyacağım. Natural zincir bileklik diyor. İki tane böyle altın halka küpem var. Bunları da koyuyorum. Ya açıkçası şu kulağımdakiler altın olduğu için hani fazla küpe takmıyorum ama belki bunları takarım. Şöyle bir bilekliğim var. Şimdi bunu takacağım. Hemen takı dolabını açıyorum. Böyle Zara'dan aldığım küpeler vardı. Bunlardan koyacağım. Dışarıya çıkarsak gece bunları takarım diye. Bunları şöyle kapatalım. Bunun içine şöyle bir avuç lastik koyuyorum. Çünkü lazım olabilir. Şöyle gene bir takipçimin bana gönderdiği tavşanlı küpeleri takmak istiyorum. Onu da koyalım. Yani belki takarım. Bir tokam var. Bunu alacağım. Ring light'ım var. Bunu koyacağım. Bunu da bırakırım Trendyol'dan. Aldım. Makyaj çantamı da sonra hazırlayacağım. Zaten banko şeyler alacağım. Öyle çok bir şey götürmeyi düşünmüyorum. Çünkü bronzlaşmak istiyorum. Böyle. Umarım severek izlediğin bir video olmuştur. Yarın da görüşürüz belki diye ümit ediyorum. Hoşça kal. Görüşmek üzere.